Efendim iki bin yirmi beş yılını tamamlamaya çok az bir süre kala sektörleri değerlendiriyoruz ve iki bin yirmi beş yılı nasıl geçti, iki bin yirmi altı yılından beklentiler neler, neden ders çıkardık, neleri hedefliyoruz, bunları konuşuyoruz. Anadolu Isuzu Genel Müdürü Tuğrul Arıkan bizimle olacak. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Ben çok iyiyim, sizi gördüm daha da iyi oldum.
Sağ olun.
Ee, umuyorum iki bin yirmi beş yılını da iyi tamamlıyorsunuzdur. Zor bir yıldı. Nasıl geçti? Bir önce sektör için değerlendirelim dilerseniz, daha sonra Anadolu Isuzu için değerlendirelim.
Doğru. Yani sektör olarak baktığımız zaman yani ticari e, taraftaki bizim içinde bulunduğumuz tarafta tabii binek tarafı farklı dinamiklere sahip. Rakamsal olarak binek tarafında iyi bir sene geçtiğini görüyoruz. Ticari tarafta biraz geçmiş seneye göre ağır ticaride düşüş, hafif ticaride biraz hafif artış var. Ee, ama genelde anlamda sizin de demin bahsettiğiniz gibi bu zorlu ve karışık yılın e, ana konusu daha çok rekabetçiliğin biraz azalması, özellikle dış satışlar açısından, ihracat açısından. İç pazarda da faizlerin yüksekliğinin bizim müşterilerimize olan etkisi ile tanımlanabilir. Ee, tabii enflasyonun getirdiği maliyet baskıları biraz rekabetçilikte sıkıntı çektiğimiz bir yıl oldu. Çünkü hepimiz sanayi, sadece sanayici değil, aynı zamanda önemli bir ihracatçıyız. Biz de e, ürün yani satışlarımızın yüzde otuz beş kırkını ihraç ediyoruz. Burada tabii kur enflasyon dengesindeki bozukluklar son iki üç senede maliyetlerimizi ciddi anlamda etkilemiş durumda. Bu da rekabetçilikte sıkıntı yaratıyor özellikle.
Peki e, bu yılı nasıl tamamlıyorsunuz? E, elbette hani e, genel olarak, küresel olarak da sıkıntıların olduğu bir yıl ama e, sizin pek çok yatırımınız da oldu.
Evet.
E, biraz dilerseniz bu yılki büyümelerinizden, e, işte yatırımlarınızdan da bahsederek devam edelim.
Evet. Tabii bu yılı hedeflerimize paralel kapatıyoruz. Yani özellikle iç piyasa tarafında hedeflerimize uygun, hatta biraz üstünde kapatacağız. Ee, dış piyasada ise son çeyrekteki özellikle aldığımız siparişlerle son altı ayda ama son çeyrekte daha çok satışı yoğunlaşan satışlarımızla ihracatta da önceki seneye göre daha üst bir performans var. Yani seneyi hedeflerimize uygun kapattığımızı söyleyebilirim. Bizim sorunumuz demin söylediğim gibi rekabetçilik anlamında ihracatta e, karlılığımızda tabii zaman içinde bir daralma oluyor, oldu. Ee, özellikle bu dengesizlik, kur enflasyon dengesizliği sebebiyle. Onu da iki bin yirmi beş yılında ciddi anlamda verimlilik çalışmalarıyla kapatmaya çalıştık. Yani kısmen de başarılı olduk. O yüzden hedeflerimize yakın bir şekilde, uygun bir şekilde kapattığımızı söyleyebilirim.
E, son çeyrekte önemli bir yatırımınız da oldu. Stratejik bir hamle aslında Orta Asya'da.
Evet, evet.
Onu da biraz anlatır mısınız? Ne katacak Anadolu Isuzu'ya?
Tabii şimdi şöyle kırk iki yıllık bir şirketiz. Yani ticari araçta kamyonla başlayan, daha sonra otobüse, minibüse, pick-up'a yönelen ciddi bir deneyimimiz, know-how'umuz var. E bu know-how'ı e, ihracatta da çok iyi bir yere taşıdık. Yani otobüslerimizi kırktan fazla ülkeye satıyoruz. Bunun yüzde altmış yetmişi de Avrupa ülkelerine gidiyor. Şimdi bir yerde artık bu know-how'ı başka ülkelere taşıma, farklı bir şekilde taşıma da e, düşüncemizdeydi. iki üç senedir bunu çalışıyorduk açıkçası. Çünkü dünyada biliyorsunuz bu milliyetçilik, tarifelerin artışı bir şekilde artık ihracatı da daha zor hale getirmeye başladı. Bu anlamda grubumuzun, Anadolu grubunun e, çok ciddi bir dış yatırım deneyimi var. Bunu da bilerek ve bunu da kullanarak özellikle Orta Asya tarafında, ki Orta Asya tarafında da grup şirketlerimiz çok deneyimli. Hı hı. Özbekistan'da bir satın alma fırsatı geldi önümüze. Özbekistan'da yerleşik yirmi altı senedir orada üretim, satış ve ihracat yapan ve oldukça, oldukça da başarılı bir konuma gelen SamAuto şirketinin özelleştirmesi yüzde yetmiş beş nokta iki hissesinin e, bir seneden aşan bir zamandır e, Özbek hükümetiyle de onu çalıştık ve işte bu ayda resmi hız, e, hisse devri de tamamlandı ve SamAuto'yu devraldık. SamAuto e, oldukça yani bizim kendi yapımıza çok uygun bir şirket. Ürün portföyü açısından, çalışma stili olarak ve aynı zamanda bölgede de ciddi bir ihracat şeyi de var, potansiyeli de var. Şimdi artık sinerjileri çalıştıracağız. Yani iki tarafın hem Türkiye ve Özbekistan'la birlikte oradaki ürünleri başka pazarlara satma, buradaki ürünleri oraya geçirme gibi ciddi bir çalışmamız var. Ee, çok umutluyuz. Açıkçası Özbekistan iyi bir pazar, Orta Asya iyi bir pazar ee, ve bizim de stratejik bir konumumuz var. Yani o bölgede, bölgedeki ticari araç üretiminde bir numara sayılırız. Ee, o anlamda güzel günler bizi bekliyor. Yani hem buradaki iş hacmine hem de oradaki iş hacmine çok ciddi anlamda katkısı olacak e, bir dönem var önümüzde.
Ee, yeni satın almalar olur mu iki bin yirmi altıda? Bakıyor musunuz başka yerlere de?
Şimdi iki, e, demin söylediğim e, trend, yani özellikle bu dünyadaki tarifelerin artışı, herkesin kendi pazarını koruma trendi, ister istemez bizim gibi şirketleri artık buna daha fazla yönlendirecek.
Şimdi Özbekistan gibi büyük bir satın almayı iki bin yirmi altıda yapacağımızı zannetmiyorum. Ama sürekli işbirlikleriyle, ortaklıklarla çeşitli pazarlara bakıyoruz. Yani Orta Doğu'da da, Afrika'da da e, bakıyoruz ve olacak. Yani muhakkak olacak. Önümüzdeki senelerde başka işbirliği yatırımlarına da gireceğiz e, bir şekilde.
Potansiyel gördüğünüz pazarlar hangileri?
Yani potansiyel olarak biz e, Kuzey Afrika'yı önemli potansiyel olarak görüyoruz. Orta Doğu'yu önemli bir potansiyel olarak görüyoruz. Açıkçası bu iki tarafa daha yoğunlaşmış durumdayız.
Peki e, bu satın almayla birlikte Özbekistan'da mesela e, çalışanlar noktasında baktığımızda e, Türk çalışanlar da olacak mı? Öyle bir e,
Şimdi ente, entegrasyon aşamasında, yani iki kültürün birbirine denk gelmesi aşamasında, iki sistemin birbiriyle konuşması anlamında Anadolu Isuzu ile SamAuto sistemlerini bir araya getirmek için bir entegrasyon ekibi oluşturduk.
değişim olacak mı?
Onlar orada çalışacaklar. Ama bizim genel şeyimiz, ki bu grubumuzun da yaklaşımı, oradaki lokal gücü kullanmak istiyoruz. Bizim oradaki Türk çalışanların sayısı kısıtlı kalacaktır. bin beş yüz kişimiz var orada, bin beş yüz kişi ve ciddi de bir entegre olan bir tesis. Birçok işi de yapıyor. Oradaki yapıyı korumak, oradaki arkadaşlarımızı da zenginleştirmek ve hatta oradaki arkadaşlarımızdan başka, özellikle Türkiye'de de çalışabilecek, faydalanabileceğimiz insanlar yetiştirmek istiyoruz. Özbekistan güzel bir ülke, e, potansiyeli olan bir ülke. Ee, Özbekistan hükümetinin e, bakış açısı, ileri vizyonu çok şey dikkat çekici ve cazip. E, O yüzden de bu yatırım çok fayda sağlayacaktır e, bizim grubumuza ve bizim şirketimize.
Şimdi tabii bir yandan da bölgede geçen önemli koridorlar var.
Evet.
Lojistik açısından da çok önemli ve herhalde sizin sektör açısından da çok önemli olacak, değil mi?
Kuşkusuz. Şimdi e, özellikle Rusya-Ukrayna savaşının devam etmesi tabii koridorda biraz sıkışma yaratıyor. Yaratmıyor değil. Yani aslında bunu her şeyde hissediyoruz. Yani Orta Asya'ya lojistik bağlantıda e, Rusya-Ukrayna savaşının devam etmesi biraz lojistik hattında uzunluklara, uzamalara e, meydan veriyor. Biz onu çalışıyoruz şu anda. Neler yapabiliriz diye çalışıyoruz alternatiflerine. Ama lojistik önemli bir konu. Haklısınız. Ee, tabii e, Çinlilerin yarattığı yeni koridorlar var. Onları da takip ediyoruz, neler yapabileceğimizi. Ama lojistik önemli bir gündem maddemiz olacak, haklısınız.
Peki e, Türkiye pazarına baktığımızda nasıl bir tablo görüyorsunuz iki bin yirmi altı için? E, yani büyüme alanı var mı yoksa doymuş durumda mı sektör ya da işte e, büyümeye pek vakit bulamayacak kadar sıkışmış durumda mı? Nasıl bir fotoğraf görüyorsunuz iki bin yirmi altı için?
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani büyüme açısından tabii müşterilerimizin kendi segmentlerindeki yapıları çok önemli. Yani onların beklentileri çok önemli. Şimdi kamyon açısından bakarsak, kamyon açısından doymuş bir yapı yok. Yani potansiyel var. Buradaki otobüste de öyle. Buradaki ana etken birazcık faizlerin düşmesi. Yani enflasyonun düşmesi iki bin yirmi altıda, bunun da faizlere yansımasının önemli katkıları olacaktır. Biz bugüne kadar kendi kampanyalarımızla buna destek olmaya çalıştık ve devam edeceğiz de buna. Ama oranların düşmesi ve biraz daha mantıklı seviyelere, kabul edilebilir seviyelere gelmesi talebi arttıracaktır.
Nedir o seviyeler efendim?
Yani sonuçta faizlerin o birazcık daha yirmili rakamlara gelmesi lazım. Yani o o zaman bizim desteklerimizle müşteriyi daha cazip hale getirebilecektir. Şu andaki rakamlar tabii yüksek kalabiliyor. Çünkü kamyonda, otobüste sonuçta bir yatırım aslında. Müşterilerimiz açısından bir yatırım. Ve burada kredi mekanizmasının iki, üç, dört sene hatta beş senelere kadar çalışabilmesi lazım. Şu andaki faiz hadleri tabii seviyeleri burada biraz müşterilerimizi sıkıntıya sokuyor. Önümüzdeki sene biraz daha o açıdan iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü şu anda e, sene sonundaki indirimler, bundan sonraki indirim beklentileri bir şekilde faizleri daha aşağı çekecektir. Bunun bir e, etkisi, olumlu etkisi olacak. E, Otobüs tarafında bakarsak son beş senede, altı senede aslında otobüs satışları Türkiye'nin e, normal pazar ihtiyacının çok altında seyrediyor. Ben burada da e, önemli bir şeyin, e, gelişmenin, e, artışın önümüzdeki bir iki sene, üç sene içinde olabileceğini düşünüyorum. E, bu e, bizim hani iki üç sene içinde otobüste özellikle belediye tarafında, özel operatörler tarafında ciddi anlamda faizlerin de düşüşüyle birlikte bir artış olmasını bekliyoruz. Ee, diğer araç gruplarında pick-up'ta, e, pick-up'ta bu dört çarpı dört araçlara e, gelen ekstra vergi yüzde elli Ö T V tabii satışları belli bir şekilde etkiledi. Bununla ilgili e, devletimizle konuşmalarımız devam ediyor. Yani bir şekilde bu vergi tarafında özellikle inşaatçı, e, madenci gibi, elektrik dağıtımcı gibi firmaların bir şekilde dışta, dışında bırakılmasıyla ilgili görüşmelerimiz devam ediyor. Umarım orada bir e, olumlu yaklaşım olursa orada da ciddi bir pazar e, eski seviyelerine gelebilecektir. Şu anda tabii oldukça düştü bu verginin getirdiği yükle birlikte müşterilerimizle. Ama onun da önlemlerine bakıyoruz. Başka şekilde nasıl tamamlayabiliriz diye bakıyoruz.
Ama Türkiye pazarı sonuçta nüfusuyla, canlılığıyla önemli bir pazar. Yani ihracat ciddi anlamda artmış durumda. Herkes ihracat yapıyor. Bütün bunlar gerek kamyon olsun, gerek e, otobüs olsun, gerek pick-up olsun burada bir e, cazibe yaratacak önümüzdeki senelerde. Biraz tabii yavaş gidebilir faizlerin etkisiyle, kredilerin etkisiyle ama biz e, olumlu görüyoruz önümüzdeki üç dört seneyi bu açıdan.
Peki e, şimdi tabii bir yandan da dünyada özellikle çok e, değişimin yaşandığı kritik bir süreçten geçiyoruz. Özellikle yapay zeka, e, işte otonom araçlar, elektrikli araçlar, yani teknolojinin çok değiştiği bir dönem.
Evet. Doğru.
E, Sizin sektörünüzde de bunun izlerini görüyoruz çok fazla.
Çok.
Önümüzdeki dönem için siz ne kadar hazırsınız bu rekabete? Yani şimdi bakıyoruz çünkü pek çok yerde işte otonom kamyonları da görmeye başladık.
Evet. Tabii tabii.
Ee, Bu ne değiştirir sektörde?
Şimdi bir kere şunu söyleyeyim. Otomotiv sektörü çok regülatif bir sektör. Reg- regülatif tarafı çok ağır basan ve her senede, iki senede bir de ciddi regülasyonları e, değiştiren bir sektör. Türkiye'de Avrupa Birliği ile uyum içinde Avrupa regülasyonlarına uygun bir şekilde çalışıyor. E, son senelerde ciddi anlamda regülatif değişiklikler var. Yani bir yıkıcı teknolojik bir atak içindeyiz, e, baskı içindeyiz otomotiv sektöründe. Bunu sadece elektrikli araç, elektrikli veya alternatif yakıtlı araç diye değil, aynı zamanda daha akıllı araçlar, daha güvenli araçlar isteniyor. Ve bu ticari araçta aslında çok uzun zamandır gündemde olan bir konu. Mesela ticari aracın e, e, şey otobüsü, e, şehir içi ulaştırma otobüsleri de e, şu anda Avrupa'da alternatif yakıtlı araç, araç oranı satışlarda yüzde yetmiş seksene gelmiş durumda. Yani ciddi anlamda bir toplu ulaşım otobüsünde elektrikli veyahut da hibrit veya gazlı otobüse dönülmüş durumda. Şimdi büyük otobüslerde, gerek yolcu otobüslerinde, gerek kamyonlarda yük endişesi sebebiyle e, yükleme e, miktarının azalmış ol, azalıyor olması sebebiyle ve menziller sebebiyle biraz daha yavaş gidiyor. Ama iki bin otuza kadar orada da çok ciddi bir elektrikliye dönüşüm olmasını bekliyoruz. Elektrikli e, kaçınılmaz bir gelişim. Aynı zamanda daha elektronik, daha e, güvenli ve daha akıllı araçlar da isteniyor. Şimdi bu anlamda bizim Ar-Ge olarak bu otobüsler, kamyonları da kendimiz geliştirdiğimiz için Ar-Ge olarak çok güçlü olmamız lazım. üç yüzü aşan bir mühendis kadrosuyla bunları yapıyoruz Ar-Ge, kendi Ar-Ge'mizde ve yoğun bir şekilde buna gayret ediyoruz. Kendi otobüslerimizi yaptık, elektrikli otobüslerimizi ve onları satmaya başladık Avrupa'ya.
Türkiye'deki talep, talep daha yavaş gidiyor. Çünkü Türkiye'de birazcık daha e, belediyelerimizin elektrikliye dönüşümü için biraz daha finansmana ihtiyaçları var. O şu an, şu anda Avrupa'da var ama Türkiye'de biraz şey. Ama zaman içinde Türkiye'de de göreceğiz bunu.
Çok özür dilerim. Bir virgül koyalım mı?
Buyurun.
Ee, çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın asgari ücretle ilgili açıklamaları var. Bir kameralarımızı çevirelim.
Tabii.
Devam edeceğiz.
Velhasıl seksen altı milyonun her bir ferdinin yanında olacağız. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Yeniden buluşmak umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Evet, e, asgari ücretle ilgili değerlendirmesini yaptı Erdoğan. E, aslında hayırlı olsun dedi.
Hayırlı olsun.
E, asgari ücretten sonra soracağım ama sizin e, konuşmanıza devam edelim virgül koyduğumuz yerden.
Ha, yani bizim sonuçta bu yıkıcı teknolojik gelişime ayak uydurma zorunluluğumuz var. Çünkü aynı zamanda ihracatçı bir şirketiz ve Avrupa dahil her yere de satıyoruz. O yüzden çok ciddi bir şekilde bunlara yoğunlaşmış durumdayız. Hem ürün geliştirme tarafında hem de yan sanayiyle ortak çalışmalar konusunda. Türkiye'nin güçlü bir yan sanayisi var, başarılı bir yan sanayisi var. Şimdi onun da bu gelişime ayak uydurması için çok gayret ediyoruz. Ekosistemi genişlettik, genişlettik. Yani ekosisteme eskiden sadece yan sanayi şirketleri varken şimdi üniversiteleri, startupları o ekosisteme dahil ettik. Onlarla yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Ee, yani bizim en övündüğümüz şey yerlilik oranımız. Otobüslerimizde yerlilik oranı yüzde yetmişlere dayanmış durumda ve bunu sürdürmek için gayret edeceğiz her zaman.
Peki e, bir yandan az önce bahsettiniz, Ar-Ge yatırımları için mühendisleriniz var.
Evet.
İnsan kaynağı konusu çok önemli. Son dönemde her sektörde ciddi ihtiyaç olduğunu görüyoruz.
Çok önemli. Son derece önemli. Evet.
Sizin acaba insan kaynağı noktasında nasıl bir tablonuz var? Sorun yaşıyor musunuz?
Yaşıyoruz. Yaşıyoruz. Ee, kendi iç programlarımızla en iyi şekilde yönetmeye çalışıyoruz. Ama yaşıyoruz. Yani özellikle mühendis kadrolarında yaşıyoruz. Mühendis kadrolarının bir ara yurt dışına gidişi çok fazla olmuştu. Şu anda şirketlerin bizim de aldığımız tedbirlerle bunu daha kabul edebilir ve makul bir seviyeye indirmiş durumdayız. Ama e, burada iç gelişim programları e, çok önemli. Şimdi herkes mühendislere odaklanıyor ama sadece mühendisler değil, otomotiv sanayi olarak boyacı, kaynakçı, elektronikçi, elektrikçi bulmakta da zorlanıyoruz. Burada da meslek liselerinden gelen e, sayı yeterli kalmıyor. Ve bu anlamda ne yaptık? Kendi okulumuzu yaptık. Yani kendi gelişim programımızı yaptık. Yani kendi normal e, Arkadaşlarımızı meslek lisesi mezunlarını alıp boyacı, kaynakçı, elektronikçi, elektrikçi olarak yetiştirmek için programlar yaptık sekiz dokuz aylık. Böyle bir şekilde çare bulmaya çalışıyoruz. Kuşkusuz zaman içinde robotik yatırımlar da devreye girecek bu anlamda. Ee, ama ticari araçta şu andaki üretim miktarları binek gibi olmadığı için robotik yatırımları daha feasible, daha mantıklı bir yere getirmiyor. Ama zaman içinde bunları da düşüneceğiz. Ama şu anda ana odağımız çalışanlarımızı mutlu edip çalışanlarımızı bir şekilde kariyer yolculuğunda hep yardımcı olmak ve verimliliklerini arttırmak tabii.
Asgari ücret yüzde yirmi yedilik bir artış, nasıl değerlendirirsiniz?
Evet.
Bu yıl aslında en çok e, belki de sanayicinin şikayet ettiği konulardan birisi işçilik maliyetleriydi.
Evet. Doğru.
Ama bir yandan da tabii işçinin e, maliyetleri de var. E, nasıl değerlendirirsiniz? Nasıl bir denge kuruyorsunuz?
İşte denge. Zaten bütün şey denge söylediğiniz gibi. Çünkü e, bir yandan çalışanlarımızın ve halkın çok büyük bir kesiminin yani e, e, yaşam standardındaki sıkıntılarını görüyoruz. Yani bunu biz işveren olarak da görüyoruz çok açık bir şekilde. Öyle bir durum ki bir yandan da sanayici, özellikle ihracatçı sanayicinin de demin bahsettiğim gibi işte bu kur, enflasyon dengesizliği sebebi, sebebiyle rekabetçilikte kaybettiği noktaları da biliyoruz. Yani iki tarafında memnun olmadığı aslında bir dönem içindeyiz. Bu açıdan evet bu yüzde yirmi yedinin kimseyi tatmin ettiğini zannetmiyorum. Haklısınız yani. Ama belli bir dengeyle bunu yöneteceğiz. Yani e, iki bin yirmi altı yılı da bu anlamda hani işverene düşen, bize de düşen neler varsa onları yapmaya çalışacağız. Çünkü bu şirketleri ayakta tutmak ve işimizin başarısının ana mimarı çalışanlar. Onları da mutlu etmek için elimizden geleni yapacağız. Ama sıkıntı çekiliyor mu? Çekiliyor. Yani sanayici şu anda ve ihracatçı özellikle tabii ki sıkıntı çekiyor. Aşacağız ama bir şekilde. Hep beraber. Dengeyi bularak.
Peki bundan sonraki dönemde e, Anadolu Isuzu e, hangi stratejik hamleleri atacak? Belki bir beş yıl, bir on yıllık planlama içerisinde nasıl bir e, planlama yapıyorsunuz? Nasıl bir büyüme planınız var?
Tabii. Tabii. Şimdi öncelikle bir kere e, bu e, bütün dünya, özellikle Avrupa'daki ve diğer ülkelerdeki beklentilere uygun ve regülasyonlara uygun araç geliştirmelerimiz, çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam edecek. Yani o bir zorunluluk zaten, ona çok yoğunlaşacağız. Ama esas stratejik olarak bizim demin bahsettiğim gibi dünyadaki bu tarife artışı trendleri ve milliyetçilik, korumacılık trendlerine paralel olarak bizim know-how'umuzu başka yerlere de taşımamız gerekecek. Özbekistan bunun ilk örneği demin bahsettiğim gibi. Özbekistan'da şimdi önümüzdeki bir sene içinde, iki sene içinde yapacaklarımız çok çok önemli. Yani bir iki sene oraya yoğunlaşacağız.
Ama bunun dışında tabii mevcut ürün portföyünü de zenginleştirme hedeflerimiz var. Bu da bizim için çok önemli. Öz- özellikle hafif ticari araç tarafında daha zengin bir ürün portföyünü geliştirmek için çalışmalarımız var. Bu da önümüzdeki iki üç senenin önemli konusu olacak, stratejik konusu olacak. Yani bir coğrafi yayılım, kuvvetlenmek coğrafi anlamda, iki de bir şekilde ürün portföyünde yeni e, alanlara girmek.
Peki, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, iyi bir yıl diliyorum. Umuyorum iki bin, iki bin yirmi altıda görüştüğümüzde çok daha güzel e, şeylerden bahsederiz.
Hepimiz için, hepimiz için. Hepimiz için.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Anadolu Isuzu Genel Müdürü Tuğrul Arıkan konuğumuzda efendim. Bir kısa ara verelim, devam edeceğiz.